Adım Ahmet Kaydul. Yakın dövüş sanat eğitmeniyim. Daha doğrusu savaş sanatı. Bugünkü programda insan anatomisi ve korkuya karşı ne yapılır? Doğru bir eğitimle korkuyu kontrol altına alabilirsin. Her insanda korku olur ama bazı insanlar korkunca hiçbir şey yapamıyorlar. Eğitimli bir insan dediğim gibi kontrolü sağlayabilir ve o korku beş saniye içinde kaybolur. İnsanın hassas noktaları kulaktır, gözler, gırtlak, genital bölgesi, kaval kemiği ve diz. Hassas noktalar kulak. Şu şekil vurursan hava giriyor. Burada kulak zarı patlar. Gırtlağa vurduğun an o an kendini kurtarabilirsin. Yani dövüşmeye de gerek yok. Kaçabilirsin o an. Genital. Uzun boylu olsa da hep bu soru geliyor. Ya ben ufak boyluysam karşındaki uzunsa ne olacak? Genitale vurduğun an öne gelir. O da dirseğe vurabilirsin mesela. Kaval kemiği, kaval kemiği yakın mesafede de vurabilirsin. Şekli şudur. Ucuyla değil, şu şekil vuracaksınız. Ya da diz kapağı. Şimdi saldırgan gelirse genelde insanların yüzde doksanı sol bacak önde oluyor. Neden? Çünkü kuvveti, gücü arkadan alıyorlar. Vuruş, ya şu şekil yani savunması lazım. Savunduğu an buradan çıkıyorum, kulak. Burada dengeyi kaybeder. Bir, iki, üç. Şimdi saldırgan olursa erkek erkek. Şimdi hızlı gelse de ben ne oldu şimdi? Bir, vuruyorsun. İkinci darbe, kafa, diz, dirsek. Eğer tutmaya çalışırsa biri seni, çok basit. Bak hemen bırakır burada. Kontrol bende. Bileği kırarsın ya da kontrol. Çevirirsin. altı saniye sonra bayılır. Şimdi üstüne geliyor, üzerine geliyor. Bum. Burada vuruşu yedi. Şansı yok, gelemez abi. Şimdi darbe yemediği için halen devam geliyor. Şimdi alnına vuracağım kendisine bir şey olmaması için. Gel. Gelemez. Şimdi neden? Hem vuruyorsun, bum, hem geriye gidiyorsun.
Şimdi yakamda tuttuğu an zaten enerjisini hissediyorsun. Bak bunu herkes yapabilir. Bırakır. Boğma olayında çok panikleşiyorlar. Şimdi bu, bu şekil olursa, şimdi burada iki üç tane hedefim var. Genital, buradan kulak ya da buradan göz. Üçünden bir tanesini yaparsa kendisini kurtarabilir ve evine dönebilir, kaçar. Şimdi biz ilk genitalden başlıyoruz. Genital hafif aşağı iniyorsun, yumruk vuruyorsun. Aynen. Burada zaten bırakır. Hızlı bir şekilde ondan sonra kaçar. Bam. Bitti. Bir hareketle kendini kurtarabiliyorsun. Önemli olan az hareket. Şimdi hedef gözleri. Burada tuzağa düşürüyor Ayşe şimdi kendisini vurduğu an. Vuruyor ve kaçıyor. Aynen. İşi bitti. Gelemez. Çünkü burun, göz hassastır. Hassas noktalar. Şimdi saçlarından tutarsa bayanın. Aynen. Bak. Yani bir hareketle kendisini kurtarabiliyor. Ellerine tuttu. Şimdi çapraz. Bir. Bu kadar. Şimdi hızlı, ondan sonra kaç. Şimdi sarılma konusunda arkadaşlar iki tane şey var. Sarılıyor bana. Kollarımı tuttu. Şimdi kurtulmaya çalışmayın. Gerek yok. Kontrol sende. Isırıyorsun. Bırakıyorsun. Eğer şu bu şekilde olursa şu kemik enseye bastırıyor. Bir. İki, kendisi ısırmaması için. Üç, baş parmak göze. Zaten burada bırakır ve gidiyorsun. Bir daha. Bu dar alanda da olabilir, otobüste de olabilir. Şimdi biri sana sarılırsa bir... Bunu hızlı bir şekilde yaparsan bir saniye içinde kendini kurtarabilirsin. Bir saniye olmasın, iki saniye olsun. Ayşegül yap. Kontrol. Isırıyorsun. Sol. Sol eli çıkarıyorsun. Aynen. Bir daha. Kontrol. Görüyorsunuz arkadaşlar, sarılıyor mu? Elinden mi tutuyor? Saçlarından mı tutuyor? Boğuyor mu? Sorun yok. Yani çözüm bir iki saniye içinde kendini kurtarabilirsin.